Kito abla? Kito abla!
Gio?
Hey Dugi, tut onu. Tamam, o senin kardeşin. Onu sıkı tut, karışıklık istemiyorum.
Neden bu iş bu kadar uzun sürdü dostum?
Abi senin hayranın... Hani şu deli kız var ya, senin hayranın olan, bak o da burada şu an. Ablasıyla birlikte. Hani evimizi tasarlayan yok mu, işte o kızdan bahsediyorum. Kafalarına silah dayanmış. Ne yapacağım ben, söyler misin? Ne yapacağım ben?
Hey Dugi, kasadaki parayı al.
Ah! Gio sen!
Hadi kahraman, kurtar onları. Tamam bak beni dinle. O kızın ablası var ya, dövüş ustası, o seni korur.
Aklıma bir şey geldi. Ben ben polisi arayayım.
Polis mi dedin aptal? Polisi araman için telefonunu çıkarmalısın. Görürlerse seni hemen vururlar. Şak. Ha, düşün düşün. Şöyle yap, bir şey bir şey düşünme. Oradan ayrıl, hemen ayrıl. Git git.
Tamam tamam tamam.
Ablam beni daha önce kurtarmıştı. Bugün sıra bende.
Hey!
Hey!
Gio!
Dugi! Dugi!
Ne yapıyorsun? Rahat dur.
Sana onu sıkı tut demedim mi ben? Sen burada olmasaydın kafatasını kırardım. Hey bayan! Ölmek mi istiyorsun sen?
Hey! Sakın kardeşime dokunma. Çünkü yüzünü gördüm. Seni tanıyorum. Polise haber veririm.
Demek polise haber vereceksin ha?
Aa! Ha, hayır! Lütfen Gio'ma bir şey yapma ne olur lütfen.
Sonunda kendine geldin.
Bekle. Dur. Gitme. Orada kalıp kızları kurtar.
Gel. Dramanızı durdurun yoksa ikinizi de öldürürüm. Hadi.
Gio.
Bu mu? Paranın geri kalanı nerede? Söyle. Dugi, dolabın anahtarlarını al. Git. Hadi.
Ee, bayım, bayım.
Hey, hey.
Parayı al ama kasayı bırak lütfen.
Ee, istediğimizi alır, istediğimizi bırakırız, tamam mı?
Patron, aldım.
Bakayım.
Ee, bayım, bayım.
Hey, çoka, çoka, çoka. Benimle gel. Dugi, yürü, sen de bu ikisiyle ilgilen, tamam mı?
Ya sen delirdin mi? İki dakika önce buradan çıkıp hayatımı kurtarmam gerektiğini söylüyordun. Şimdi de kızları kurtarmam gerektiğini söylüyorsun.
Özür dilerim evet ama zor durumda olan kadınları görmezden gelemem. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Bunu yapamam. O ikisini de kurtar. Kızgın kuşa iyi bak, tamam mı? Anladın mı?
Adamlar silahlı diyorum. Nasıl yapacağım ben onu? Kızları kurtarayım derken kendimi yakarım.
Ee, yanında altın var mı?
Evet.
Onları havaya at. Hepsini fırlat gitsin. Önemli değil. Tamam.
Yani gösteri yapmamı mı istiyorsun?
Kesinlikle at ve tadını çıkar. Atar atmaz o haydutlar altınların arkasından koşacaklar. O anda kızları al ve dışarı çıkın. Nasıl, anladın mı?
Tamam, tamam peki, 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 bekle, bekle.
Acele et, hadi çabuk ol.
Hey, sen kimsin?
Aman tanrım, bu ne yapıyor böyle?
Bu onun kardeşi değil mi? Aki Maki. Evet, bu o.
Evet, o abla.
Başı belada.
Dur! Ben, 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 ben Aki Kapor. Evet, ben Aki Kapor. Bakın, şey Bay Dugi, şey Bay Dugi'ydi değil mi? Yanılmıyorum. Evet, Bay Dugi, Bay Tiko, size bir şey diyeceğim. Güzel bir anlaşmam var. Bakın, bu çanta, bu çanta size. Evet, sizin için. Ve bunun içinde altın var, para var, her şey var. Çok değerli, gerçekten çok değerli. Ne oldu? Bana inanmadınız mı? Ya diyorum ki, duydunuz mu? Ben ciddiyim ha. Duydunuz değil mi?
Hey, çantayı ver.
Ha ama çok acele ediyorsun, iş gereği değil mi? Bak şimdi yani patronunuz başınız e, buraya gelirse eminim hiçbirinize tek kuruş vermez. Değil mi? Yanılıyor muyum he? Yalan mı yani? Ben biliyorum böyle işleri canım, o yüzden diyorum yani, yanlış anlamayın. Ama iyi bir çözümüm var. Evet, bayağı iyi. Altınları bu çantadan atacağım ve hepiniz alabildiğiniz kadar altın alacaksınız. Ben ciddiyim. Tamamen size bağlı. Ne dersiniz he?
At şunu artık, at.
İndirin silahları, altınları alın. Değil mi? Doğru. Haksız mıyım canım? Bir, iki, üç.
Evet, harika, çok iyi.
Kızları alıp kaç oradan, hadi. Kaç.
Siz de mi alacaksınız? Hadi gelsenize ya.
Gel gel.
Şu söz çok doğru. Para konuşur. İşte budur.
Kimse yerinden kımıldamasın. Hey, ne yapıyorsun orada? Bütün plan ters gitti, delirdiniz mi? Alın şunları hadi, yürü,
Hey!
Hey, kimse bir yere gitmiyor, tamam mı?
çabuk ol.
Gelin buraya.
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Geç.
Hemen buraya gelin. Hadi hadi hadi.
Geç hadi. Bekleme.
Geçin geçin.
Tamam. Ne oldu?
Abi plan tutmadı.
Uuu, kahretsin.
Evet tamam.
Hey Tuka, iki kızı da oraya götür hadi, çabuk ol.
Hadi yürü. Yürüyün.
Acele et.
Devam et. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi yürü.
Eğer kaçmaya kalkarsanız bacaklarınızı keserim sizin.
Kapat çeneni. Kardeşim yanımda olmasaydı vücudunun her parçasını keserdim.
Hey.
Kendini bir haydut olarak görüyorsun değil mi?
Bunu bir kez dene de ne olacağını gör bakalım. Hey, Çoki, Dugi, hepsini oturtun.
Evet oturun hadi.
Otur, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.